Jeodezi nedir? Jeodezi 3 boyutlu ve zaman değişkenli uzayda çekim alanı ile birlikte yer yuvarının ve öteki gök cisimlerinin ölçülmesi için 3 boyutlu koordinat sistemlerinin tanımlanması, jeodezik ağların tasarlanması, ölçülmesi, haritaya aktarılması ve güncel tutulması ile uğraşan bilim dalıdır. Jeodezi günümüzde gelişmiş uzay ve yersel gözlem sistemleri ile bilgi işlem teknolojileri kullanılarak bu problemlere çözüm arayan ve tarihi milattan öncelere dayanan yer ve doğa bilimlerinin en eski disiplinlerinden biridir. Milattan önce 200'lü yıllarda Eratosthenes tarafından dünya çevresinin ölçülmesiyle başlayan jeodezik çalışmalar, günümüzde yüksek teknolojiye sahip uydu ve bilgi işlem teknikleriyle yoğun bir şekilde devam etmektedir. Jeodezi bilimi temel olarak yerin şekil ve büyüklüğü, yerin uzayda yönlendirilmesi, yerin dönmesi, dinamikleri ve çekim alanının belirlenmesini konu alır. Bu amaçla iyi tanımlanmış ve pratikte gerçekleşimi yapılmış yersel ve göksel koordinat referans sistemleriyle hassas ölçme tekniklerine ihtiyaç duyar. Jeodezi, harita yapımı, arazi yönetimi, coğrafi bilgi sistemleri, afet yönetimi, yapı mühendisliği ve jeofizik gibi birçok alanda önemli bir rol oynamaktadır. Ülkemizde Harita Genel Müdürlüğü ile Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü jeodezik referans sistemlerinden sorumlu olup ilgili mevzuat çerçevesinde çalışmalar yönetmektedir.